Uzun oturuş pozisyonundayız. Sanki karnımızın üstüne top koymuşuz gibi ve onun üzerinden ileri doğru uzanıyorum. Nefes alarak uzanıyorum. Nefes verirken yerimize geçiyoruz. Uzandım. Nefes ver, yerine gel. Kollarım kulaklarımın yanına kaldırıyorum. Yukarı doğru uzanıyoruz ve öne doğru esniyoruz. Kaldırdım kollarımı, uzan. Öne doğru esne. Tekrar uzan, uzan, uzan. Öne doğru esne. Son kez uzandım ve esniyorum. Dinlendik. Biraz nefes al ve ver. Dinlendim. Kollarım yine yukarıda. Sağ tarafıma dönüyorum ve sağ kolumu yana uzatıyorum. Şimdi sol taraf. Tekrar. İyice uzan. Ortadayım. Sola doğru uzandım. Gel ortaya. Sağ. Uzan. Sol. Ve bitirdim. Esniyoruz. Dinlen. Kollarım yanda açık. Nefes aldım ve döndüm. Ortada. Diğer taraf. Ortada. Sağ. Ortadayım. Sola. Çok güzel. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz bu arada. Dinlendik. Bacaklarımızı sallayalım. Yine kollarım iki yanda açık. Ayak parmaklarımıza doğru eğilip uzanıyoruz. Evet, serçe parmağımıza kadar iyice uzanmaya çalışın. Çok güzel. Uzan, ortada. Uzan, ortada. Uzandım, ortada. Uzandım ve son kez. Evet. Dinlendim. Şimdi dizler bükülü, ayak bileklerimizden tutuyoruz. Geriye doğru yuvarlanacağız.
Belimizi rahatlatıyoruz böylelikle. Kollar yukarıda, sağa ve sola doğru rotasyon yapacağız. Evet. Sağa doğru döndürdüm vücudumu. Şimdi sol. Nefes aldım. Ortada. Yüzüstü pozisyondayız. Kollar kalçanın yanında, alın yerde. Ayaklarımızı kaldırmıyoruz. Kalçamız ve bacaklarımız sımsıkı olacak. Nefes al. Yukarıya bak ve uzan. Nefes verdim. Nefes al. Uzan, uzan. Nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Evet. Elleri koydum iki yana ve nefes alarak kalkıyorum. İyice uzandım. Nefes verdim. Tekrar uzanıyorum. Nefes ver. Uzan. Nefes ver. Ve uzandım. Çok güzel. Evet, dinlendik. Ayaklarınızı sallayabilirsiniz. Şimdi dirseklerimizi kaldırdık. İyice kaldırıyorum vücudumu ve uzanıyorum. Dirseklerim düz. Yukarıya bak. Kalktım. Nefes al. Ve nefes verdim. Nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes aldım. Nefes verdim. Son kez yaptık. Evet, çok güzel. Şimdi vücudumuzu çocuk pozisyonunda esnetiyoruz ve hareketlerimizi bitiriyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.